Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber internet hızınızı nasıl arttırabilirsiniz? Aldığınız pingi nasıl düşürebilirsiniz? Ya da herhangi bir YouTube videosunda nasıl daha akıcı izleyebilirsiniz videosunu yapacağım. Buraya Windows 10 için geçerlidir bu arada, haberiniz olsun. 7 ve 8 için de aynı şekilde. Grup ilkesini düzenleye tıklıyorsunuz. Burada şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Buradan bilgisayar yapılandırmasına geliyorsunuz. Ve yönetim şablonları diyorsunuz. A var. A tıklıyorsunuz. Ve burada biraz altlara indiğinizde direkt QoS paket zamanlayıcısını görmüş bulunmaktasınız. Buraya iki çift tıklıyoruz. Ve ayrılabilir band genişliğini sınırla. Bu arada biraz hastayım. Sesim yüzünden özür dilerim. Ayrılabilir band genişliğini sınırla. Buna çift tıkladığımızda direkt şöyle bir ekran gelmiş bulunmakta karşımıza. Bu sizde büyük ihtimal yapılandırılmadı seçeneğinde eklenmiş olacaktır. Bunu etkine tıklıyorsunuz ve buradaki band genişliği sınırını mouse ucumdaki bu sizde 80'dir. Büyük ihtimal çoğu bilgisayarlarda 80'dir. Daha alttaysa daha kötü. Bu sizde 80 ise iki tık yaparak direkt bunu 100'e çıkarıyorsunuz. Tamam'a tıklıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bu şekilde isterseniz yapmadan önce bir FPS pardon ping denemesi yapın ve sonradan yapın. Aradaki farkı kesinlikle göreceksiniz. Bugünkü videomuz da bu kadar. İyi günler.